Sen git o kadar okulunu oku, Almanca, İngilizce öğren, sonra bunun öğretmenliğini yapmaya başla. Ama bir tane yapay zeka gelsin, senin yaptığın bütün işi yapmaya başlasın. Peki hangi yapay zeka bu? talkpal A I. Geçtiğimiz günlerde yine internette böyle ChatGPT ile yabancı dil öğrenirken kullanabileceğimiz bazı promptlara göz atıyordum. Fakat daha sonrasında fark ettim ki ChatGPT'ye sürekli böyle direktifler vererek bir şeyler öğrenmeye çalışmak, ne yalan söyleyeyim, işin doğallığını birazcık bozmaya başladı. Ben de direkt sesli sohbet edebileceğimiz, bir yanlışımız olduğunda bize yanlışımızı direkt gösterebilecek bir yapay zekayı araştırmaya başladım. Karşıma çıkan yapay zeka ise talkpal A I'di. Şimdi bu yapay zekaya baktığımızda aslında ChatGPT'den bir farkı yok. Zaten kaynak kodlarının hepsi de ChatGPT'den alınmış. Aslında onun bir varyasyonu. Fakat burada asıl amacı yabancı dil öğrenecek kişilere rehber olmak. Kurdukları sisteme baktığımızda ise aslında belli başlı konuları kategorize ederek o konular hakkında konuşma pratiği yapmanızı sağlıyor. Tabi bu konuşma pratiğini illa İngilizce yapacaksınız diye bir şey yok. İstediğiniz dilde, Almanca, Fransızca, İspanyolca, her bir dilde konuşma pratiği yapma fırsatınız var. Peki bu yapay zekanın işleyişi nasıl? Hikmetleri nelerdir? Gelin beraber göz atalım. Tabi yabancı dil öğretmenlerinin mesleklerini elinden cidden alacak mı? Artık o yorumu size bırakıyorum. Şimdi dostlar, zaten hemen Google'dan giriş yaptığımızda talkpal A I yazdığımızda karşımıza çıkan ilk web siteye giriyoruz. Hemen buradaki web sitesine baktığımızda zaten burada da kendisi söylüyor. G P T Powered A I diye. Yani ChatGPT aracılığıyla geliştirilmiş bir yapay zeka, fakat daha öncesinde söylediğim gibi bunun asıl amacı bizlerin yabancı dilde pratik yapmasını sağlamak. Burada da gördüğünüz üzere zaten farklı dillerde seçenekleri mevcut. Ben asıl önemli olan kısma, yani fiyatlandırmaya geleceğim. Şimdi ben fiyatlandırma kısmına geldiğimde hemen şurada bir basic plan görüyorum. Free, yani bedava olarak verilmiş. Fakat burada şöyle bir kısıtlama mevcut. Basic chat yapabiliyorsunuz. Yani basit bir chat uygulamasını kullanabilirsiniz. Fakat bunun da günlük on dakika limiti var. Ben ilk de bunu denedim. Birazcık on dakika kısa geldi. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi burada gözükmüyor. Bir aylık fiyatını vermiş. on iki aylık kısmı var. Fakat ben bunu deneyebilmek adına üç aylık bir premium hesap aldım. Şimdi burada da hemen hesabı göstereceğim sizlere. üç aylık bir premium hesap aldığımda altı yüz liraya yakın bir ücret ödemiştim. Şimdi burada girişinizi yaptıktan sonra zaten site içerisinde gerekli ayarlamaları yapıyorsunuz. Hemen şurada önemli bir kısım var. Beginner, Intermediate, Advanced diye seçenekler mevcut. Intermediate, Advanced fark etmez, seçebiliriz bunlardan. Amacını söylüyor. Burası ne kadar önemli onu bilmiyorum. Burada native dilinizde yazarsanız iyi olur. Çünkü Google çeviriyi de uygulama içerisinde kullanabiliyorsunuz. Hemen göstereceğim onu da. Şimdi burada zaten direkt web sitesine girdiğimizde ana sayfada karşımıza beş farklı kategori çıkıyor. Chat, Roleplays, Characters, Debates, Photo Mode şeklinde. Bunların hepsinin açıklamasını yapacağız. Fakat öncesinde chat kısmında günlük bir diyalog nasıl ilerliyor onu bir görelim istiyorum.
Hey, I'm Emma, your personal A I language teacher.
Ask me anything or click on a topic below.
Şimdi bu kısma da baktığımızda kendisi hemen bir e, seçenek sunuyor bize. Ya sen karar ver, you decide ya da eğlenceli, ilgi çekici şeylerden bahsedelim diye sen seçebilirsin. Fakat biz hem konumuzla alakalı da olacak şekilde bir sohbet başlatalım. So, what do you think about artificial intelligence in language learning? Hemen bu kısma geldiğimizde hemen bizim sorumuzun altında asıl önemli olan kısmı görüyoruz. Diyor ki your message looks good. Şimdi bu kısma baktığımızda aslında bize şunu söylüyor. Senin e, bu kurduğun cümlede gramer olarak bir hata yok. Gayet düzgün bir cümle kurmuşsun diyor. Şimdi kendisinin söylediği cümle üzerine birazcık daha sohbetimizi ilerletelim. Devam edelim. Ne diyelim? Ne demişti en son? What you think is the most exciting aspect? Tamam. So, I think artificial intelligence is so important for language learners. For example, nowadays we spend so much time to learn a new language. That's why artificial intelligence will be very helpful for us. And with A I, with artificial intelligence, we can learn any languages. Şimdi cevabımızı da aldık. Hemen burada önemli olan bir kısmı göstermek istiyorum. Şimdi hatırlarsanız ilk kısımda your message looks good diye bize söylemişti, direktifini vermişti. Demiş ki herhangi bir gramer hatası yok. Ama buraya geldiğimizde bize diyor ki hatalarım var, see feedback. Hemen geri dönüşü gör, neymiş bu hataların diye. Şimdi buraya geldiğimde en üst kısımda your message, benim yazdığım, benim söylediğim kısım var. En alt kısımda corrected sentence'da benim söylediğim cümlenin gramer olarak düzeltilmiş halini görürüz. Ve en alt kısımda da explanation kısmında da hatalarımız nelermiş onları bize açıklıyor. Mesela diyor ki using so multiple times consecutively is not necessary. Yani so kalıbını çok fazla kullanmana gerek yok diyor. Bunun yerine so important vesaire very important diyebilirsin. Mesela so important'ı çok kullanmışım. Sürekli so so demişim. Diyor ki bunun yerine very kullansan daha etkili olabilir. Daha sonrasında uh, learning a new language. Heh, daha doğal bir yolu var diyor. Şunu söylemen daha doğal olabilir diyor. Ben demişim ki learning a new language. E, bu daha doğal bir yoluymuş söylemesinin e, bunun yerine. Ne yerine? To learn a new language. Yani bunu kullanmana çok gerek yok. Bunun daha doğal yolu learning a new language'dir diye bize geri dönüşünü sağladı. Şimdi zaten bu uygulamanın en önemli kısımlarından birisi de burası oluyor. Şimdi ChatGPT'de herhangi bir şekilde doğal sohbet ilerletmemiz mümkün olmuyor. Çünkü biliyorsunuz ki kendisi herhangi bir diyalog vesaire oluşturduğumuzda ya da diyalog yapmak istediğimizde, bir sohbet etmek istediğimizde sürekli akademik bazı ifadeler kullanıyor. Sürekli direktif vermemiz gerekiyor. İşte arkadaş canlısı konuşmaya çalış, olabildiğince akademik kelimelerden çık gibi e, promptlar vermemiz gerekiyor. Ama burada herhangi bir şekilde direktif vermemize, prompt yazmamıza gerek yok. Direkt kendisi bir arkadaşımızmış gibi bizle diyalog etmeye başlıyor. Bize sorular sormaya başlıyor.
Ve işin en güzel tarafı da hatalarımızı direkt burada açıklamalarıyla beraber veriyor. Ayrıca ChatGPT versiyonunda da ChatGPT'de de böyle bir diyalog oluşturmaya çalışsak sürekli işte buradaki hatalarım nelerdir, nerede hatalar yaptım şeklinde direktifler vermemiz gerekiyor ve bu da dediğim gibi en başta doğallığı bozuyor. Bu kısımda çok daha seri bir şekilde hatalarımızı görüyoruz, sohbetimize devam edebiliyoruz. Pekala, bu kısım gayet güzel geçti. Ee, cevapları vesaire gayet yerinde. Şimdi bu kısmı hemen bir kapatalım. Ayrılalım chat kısmından. Role play kısmına gelelim. Mesela buraya geldiğimizde işin güzel tarafı burada. Ee, yine burada Basics, Intermediate ve Professional, Advanced diyecek diye merak ettim. Advanced diyecek zannediyordum. Professional yazmış. Konuşma pratiği yapabileceğimiz, role play'ler yapabileceğimiz alanlar vermiş. Mesela buradan ne demiş? Coffee shop demiş, at a supermarket demiş, renting a apartment. Bu tarzda farklı role play yapabileceğimiz kategoriler sunmuş. Şimdi ben buradan mesela coffee shop'a girdiğimde ne diyor? A local coffee shop, you are out and waiting to grab a coffee and do some works. Söylenen şey şu: bir yerel kahve dükkanındasın, bir kahve alacaksın, işini vesaire halledeceksin. Senin yorul, e, rolün de şu, your role, you are ordering your drink, specific how do you want it vesaire diye söylüyor. Yani nasıl bir kahve istediğini e, açıklamaya çalış, senin rolün bu, sen bir müşterisin. Yani bu kısmın iyi tarafı şu: bir kahve dükkanında olsak nasıl bir sohbet ilerletebilirmişiz? Aslında bunun role play'ini öncesinden çalışmasını yapıyoruz. Bakalım nasıl ilerleyecek. Today I wanna drink some things, but I don't have any idea what I can drink. Do you have any suggestion? Şimdi burada e, ayrıyetten bir kısmı daha belirtmek istiyorum. E, eğer oldu da mesajı anlamadık. Mesela burada flowers kısmının e, kelimesinin anlamını bilmiyoruz ya da bütün cümleyi anlayamadık. Öyle bir sıkıntımız var. Hemen şurada göreceğiniz üzere bir çeviri butonu var. Ben buraya tıkladığımda bana cümlenin tamamıyla Türkçe çevirisini veriyor. Güzel bir seçenek olmuş. Ha, şu olsa daha tercihim olurdu, daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Mesela flowers kelimesinin anlamını bilmiyorum. Şuraya tıkladığımda direkt bana göstersin anlamı nedir diye. Olmamış. Daha komplike bir e, site yapmaları gerekirdi belki de bunun için, anlıyorum. Ama direkt Türkçe çevirisini burada verebiliyor olması gayet güzel bir seçenek. En azından anlamadığımız noktaları görebiliyoruz. Şimdi ne diyelim, bizden ne sormuştu? Nasıl bir şeye bakıyorsunuz? Sıcak mı, soğuk mu diye söylemiş. Tatlı mı, güç şey mi, sert bir şeyler mi? I guess I wanna drink something strong. Şimdi şurada şunu merak ediyorum. I guess I wanna drink some. Burada ne hatam olmuş benim? Hemen şunu. Tamam. <laughs> Aslında bunu da çok hata olarak görmesine gerek yok. Kendisi birazcık daha e, informal ben kullandım diye onu söylemiş. Doğru aslında. Yani bir kahve dükkanında wanna demek çok doğru olmaz. I will kalıbını vesaire kullansak daha iyi olurdu. Ya da direkt I want to desek daha iyi olurdu. Ne demiş işte, wanna'yı kullanma, want to kullansan daha iyi olur diye bize söylemiş.
Tamam, hatamı kabul ediyorum, olabilir. Teşekkür ederim. Şimdi birazcık daha geriye geldiğimizde e, sevdiğim diğer kısımlardan birisi de karakter, e, karakter kısmında. Burada birçok tarihi karakteri, mitolojik karakteri görebiliyorsunuz. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Onlarla diyalog edebilirsiniz. Onlara sorularınızı sorabilirsiniz. İşin güzel tarafı, hoşuma giden en güzel tarafı da bu aslında. Hemen şöyle karakterlerimize bakıyoruz mesela. Mary varmış, Abraham Lincoln, George Washington, Kleopatra, Da Vinci, Nietzsche, Nietzsche de var. Mesela buradan Nietzsche'yi seçebiliriz. Severim. Nietzsche değerli bir abimiz, <laughs> güzel bir abimizdir. Aslında ona sormak istediğim önemli bir soru var. Şimdi burada verdiği cevaba baktığımızda aslında tam bir Nietzsche'ye uygun bir cevap. Çok komplike cümleler, çok komplike yapılar var. Fakat en başta söylediğim gibi benim sormak istediğim özellikle bir soru var. Onu sormak istiyorum. Ya abi sen niye bu kadar depresiftin? Onu merak ediyorum. Nietzsche, why were you so depressed? Şimdi cevabından ne kadar etkilendim? Yani soracak olursanız kendisi şunu söylüyor. Bu benim kişisel bir karakterimle alakalı bir durum değil. Bu benim varoluşsal sancılarımın bir sonucu. Bu varoluşsal sancıların sonucunda çok depresif biri oldum tarzında bir cevap verdi. Bu tarzda farklı tarihi karakterlerle de konuşma fırsatınız olabiliyor. Yani neden buraya daha çok vurgu yapıyorum? Çünkü bizler dil öğrenmeye çalışırken bir şeyleri sürekli ders kitapları üzerinden, sıkıcı konular üzerinden öğrenmeye çalıştığımızda özellikle ilgi alanımıza girmiyorsa bu süreç bizim için çok zorlayıcı oluyor. Şu an bu kısımda gördüğünüz hem farklı konular hakkında konuşabilme hem farklı tarihi karakterlerle konuşabilme fırsatı aslında bu süreci bize eğlenceli bir hale getiriyor ve bu eğlenceli hale gelme durumu bizim, yani burada şu anda ben saatlerce takılabilirim. Yani her bir karakterle belirli bir sohbet ilerletebilirim. Ve bu sohbetler cidden benim İngilizceme ya da farklı bir dili öğreniyorsam ona fayda sağlayacaktır. Çünkü işin ucunda bir eğlence unsuru var. Oyunlaştırılmış gibi birazcık da çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ha şu da yanlış anlaşılmasın, bu kadar beğeniyorum, beğeniyorum, methediyorum gibi oldu ama cidden e, sponsorluk bir durum yok. Tamamen beğendiğim için sizlere aktarmak istedim. En son kısımda da photo mode kısmında da aslında basit bir kısım. Burada artık gördüğüm fotoğrafı bana describe et, yani açıkla şeklinde bir kısım veriyor. Burada da aslında e, hem kelime hazinenizi arttırabilirsiniz. Yani gördüğünüz şeyleri, hani burada bir fotoğrafta ev var, yoga yapan bir kişi var, çiçekler var, ağaç var. Bu tarzda cümleler kurarak kelime haznenizi arttırabilirsiniz. Faydalı bir yer olur burası da. Yani neden olmasın, her türlü etkinlik etkinliktir. Bir şekilde faydasını görürüz diye düşünüyorum. Evet dostlar, bu yapay zeka hakkında da söyleyeceklerimiz aslında bu kadar. Yani baktığınız zaman siz de görüyorsunuz ki çok e, sade, güzel bir arayüz tasarım var. Bu arayüz tasarımı ile beraber Bizlerin yabancı dil öğrenme sürecini e, kolaylaştırmaya çalışmışlar. Gayet de güzel yapmışlar. Benim yorumlarım bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yani benim fikrimi soracak olursanız gayet faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Fiyatlara bakınca üç aylık altı yüz lira yani olabilir mi? Aylık iki yüz liraya vesaire geliyor. iki yüz lirayı da artık neye vermiyoruz? Şu anki devirde iki yüz liraya döner ekmek anca alıyoruz. Orası da işin ayrı bir kısmı. Ama şunu söyleyecek olursak bence faydalı, denemenizde fayda var diyebilirim. Bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah, yeah. Hey, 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 hey.